Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Özge Yağız videosu ile karşınızdayız. Videomuza başlamadan önce Özge Yağız'ı sevenler beğeni tuşuna basın, sayımızı bilelim. Yemin dizisi ile ekranların aranan kadın oyuncusu olmayı başaran Özge Yağız uzun bir aradan sonra hayranlarına sosyal medya üzerinden mesaj gönderdi. Biz de Özge Yağız ve sevenleri arasında bir köprü görevi görmek ve mesajını sevenlerine ulaştırmak istedik. İyi seyirler.
Özgem hoş geldin bir tanem.
Hoş buldum.
<laughs> Canım kaşlarını yine aldık, çok güzel oldu. Zaten çok güzelsin. Şimdi bana bir sürü mesaj geliyor. Fanlarına ne söylemek istersin?
Fanlarıma onları çok sevdiğimi, tüm güzel dilekleri için teşekkür ettiğimi, iyi ki varlar demek istediğimi söylüyorum.
Ay, onlar da seni çok seviyorlar. İnanılmaz mesaj alıyorum seninle ilgili. Özge ablam, Özgem, canım, <laughs> ölüyoruz onun için. O hep mutlu olsun. Neler söylüyorlar bilsen ama bu, değil mi?
Ben de onları çok seviyorum.
Karşılıklı.
Her şey karşılıklı.
Evet. Böyle çok çok güzel günleriniz olsun inşallah.
İnşallah hep birlikte.
Öpüyorum aşkım.
Seni de çok seviyorum ama.
Ben de seni çok seviyorum. <laughs>